Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber vergi usul kanunu yani vergi usul hukukunun geniş anlatımına yer vereceğiz. Ee, ben vergi usul hukukuna çok fazla önem gösteriyorum. Neden? Bizim Türk vergi sisteminde usulü düzenleyen tek kanun vergi usul kanunudur. Tabii bir de altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının korunması hakkında bir kanunumuz var biliyorsunuz. Ama e, o biraz daha tahsilata yönelik bir kanundur. Tahsilatı düzenleyen, işte icrayı düzenleyen, cebri icrayı düzenleyen bir kanun iken vergi usul kanunu tamamen vergi alma sürecinin sağlıklı bir şekilde, hukuka uygun bir şekilde yürütülmesini amaçlayan bir kanun olduğu için vergi usul hukuku bizim vergi dünyasında en fazla önem gösterdiğimiz usul hukukumuz diyebiliriz. Şimdi vergi usulü hukukunda ilk e, ünitemiz, bölüm birimiz vergi usulü hukukunun temel kavram ve ilkeleri. E, bildiğiniz gibi e, bir vergi usulü hukukuna, daha doğrusu tüm hak hukuklara, işte gelir vergisi olsun, katma değer vergisi olsun, kurumlar vergisi olsun, e, bir kanuna başlamadan önce o kanunla ilgili temel kavram ve ilkeleri öğrenmek e, sizin için çok avantajlıdır. Neden? Şimdi orada bahsedilen temel kavramlar ve ilkeleri bilmeden e, o kanunu anlamak biraz daha zorlaşabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu yüzden bugün e, sizinle beraber bu temel ilkelerimiz neymiş ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar e, vergilendirme işlemlerinin niteliği ve vergi usul hukukunun kapsamına baktığımız zaman biliyorsunuz ki devletin vergi alma sürecinde kurallarını belirleyen kanun vergi usul kanunu. Bu süreci anlamak için devletin yaptığı işlemlerin, biliyorsunuz bu devletin yaptığı işlemler, idari işlemlerin yapısı vardır. Bu yapıyı bilmek de bizim için çok önemlidir. Şimdi vergilendirme işlemi ne tür bir idari işlemdir ona bakalım. Arkadaşlar bunlar ikiye ayrılır vergilendirme işlemi. Bir, tek taraflıdır. Yani devlet kendi kararıyla senden vergi alabilir. Yani gelip senin sana senden vergi alayım mı diye sormaz devlet. E, senin vergiyi doğuran bir olayı gerçekleştirdiğin an vergi mükellefi olup o vergiyi ödemen gerekir. Örneğin biz burada ne verebiliriz? Verginin tahakkuku, yani verginin hesaplanması tek taraflı bir işlemdir. Devlet sana sormadan verginin tahakkukunu hesaplayıp e, vergiyi hesaplayıp bunu sana e, yük edebilir. E, bir de iki taraflı işlemlerimiz var arkadaşlar biliyorsunuz. Devletle vatandaş karşılıklı anlaşabilir. Örneğin idari sözleşmeler.
Peki arkadaşlar, vergi kanunlarında böyle bir anlaşmamız var. Tabii ki de yok. Şimdi devlet birine gidip ben senden vergi alacağım, şu kağıdı imzala veya onayla demez. Veya işte bir mü-, mükellef gelip işte ben sana vergi vereceğim, bana bir anlaşma ver, anlaşma sun demez. Vergide anlaşma yoktur. Vergi idarece kendiliğinden alınabilir arkadaşlar. Bu yüzden e, vergi tek taraflı bir idari işlemdir diyoruz. E, tek taraflı idari işlemler de ikiye ayrılıyor dedik. E, bunların birincisi arkadaşlar bireysel işlemler. Bireysel işlem ne demektir arkadaşlar? Belirli bir kişiye yönelik olan işlemlerdir. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki vergi mükellefleri kendisine vergi borcu tereddüt eden kişilerdir. Şimdi ben örneğin Ahmet. Ahmet'in e, Ahmet Bey'e vergi ceza ihbarnamesinin gönderilmesi Ahmet Bey'i bağlar. Mehmet'i bağlamaz. İşte Cemal'i bağlamaz. Başka birini bağlamaz. Bu yüzden vergi işlemlerinde bireysel işlemler dediğimiz belirli bir kişiye yönelik olan işlemler, e, örnek Ahmet Bey'e vergi ihbarnamesinin gönderilmesi veya Hatice Hanım'ın adına verginin tahakkuk ettirilmesi. Kimi bağlar? Ahmet Bey'i bağlar, Hatice Hanım'ı bağlar, başka kimseyi bağlamaz. Düzenleyici işlemlerimizde arkadaşlar genel kuralları ortaya koyar, kime uygulanacağı sonradan belli olur. Şimdi biliyorsunuz ki vergi dünyasında bizim çok fazla iç içe olduğumuz tebliğler ve yönetmelikler var. Arkadaşlar tebliğler ve yönetmelikler kişiye özel çıkıyor mu? İşte Ahmet Bey şu tebliği uygulasın deniyor mu? Hayır. Tebliğler ve yönetmelikler genel kitleye, genel kitleye çıkar. Genel kitleye çıkar. Yani bu genel tebliğ ve yönetmelikler herkesi ilgilendirir. Ama bir vergi ceza ihbarnamesinin düzenlenmesi, bir verginin tahakkuk edilmesi sadece o kişi nezdini ilgilendirir diyoruz. Temizleyelim tahtamızı. Şimdi vergi işlemleri hangi özellikleri taşır? Tabii ki bizim için özellikleri önemli. Ee, vergi arkadaşlar bir defa zaten sübjektiftir. Yani bireye özgüdür. Bunu daha demin bahsettiğimiz olay aslında. Yani herkes kendi verginin vergisini ödemekten yükümlüdür. Kendi ödevlerini yapmaktan yükümlüdür. İşte burada Ahmet Bey vergi ceza ihbarnamesinin gönderilmesi, Hatice Hanım'a tahakkuk verilmesi, işte ee, ondan sonra Mehmet Bey'in izaha davet bir şey şeklinde izaha davet edilmesi Mehmet Bey'i ilgilendirir. Başka kimseyi ilgilendirmez. Bu da e, vergi kanunlarının bireye özgü olduğunun göstergesidir. E, yükümlendirici de arkadaşlar, yani kişiye görev ve sorumluluklar yükler. Bir örnek verebilecek olursak Mükellefin işe başlama bildirimi yükümlülüğü vardır. Mesela ben işe başladıktan on gün içerisinde vergi dairesine bu işe başlamamı bildirme yükümlülüğüm vardır. Bildirme zorunluluğum vardır. Yani vergi kanunları bize bir görev veya sorumluluk yükleyebilir diyoruz. İcraidir, hemen etki doğurur. Bağlıdır, kanuna göre yapılır. İdare takdir kullanamaz. Arkadaşlar yani vergi, vergi kanuna bağlı bir işlemdir. Keyfi bir şekilde gidip birinden vergi alınamaz. İdare takdir yetkisini vergi almada kullanamaz. Yani siz gidip motorlu taşıtları olmayan birinden motorlu taşıtlar vergisini isteyemezsiniz. Veya Ö T V ile ilgili bir işlem yapmayan bir mükelleften gidip sen gel bu Ö T V'ni, Ö T V'yi öde diyemezsiniz. Bunlar kanuna aykırıdır. Bu yüzden idare takdir yetkisini kullanamadığı için böyle şeyler yapamaz. Bu aslında daha çok kanuna bağlılığı gösteren işlemlerdir diyebiliriz. Şimdi bir diğer, e, şeye geldiğimiz zaman arkadaşlar, örnek, e, vergi tarhının kişiye özel ve yükümlülük götüren özel, e, ve bağlayıcı bir işlem olması, e, arkadaşlar tabii ki de bununla en güzel örneklerden bir tanesidir. Şimdi bizim unsurlarımız da var her kanunda olduğu gibi. Arkadaşlar idarenin yaptığı her işlemde olduğu gibi vergi işlemlerinde altı tane temel unsurumuz vardır. Bir tanesi, birincisi yetki arkadaşlar. İşi yapma hakkı olan kurum. Şimdi Türkiye'de vergi toplamaya hakkı olan kurum var mesela. Vergi idareleri. İşlemin biçimi var. Takip edilmesi gereken yol var. İşte bu usul dediğimiz burada vergi usul kanununa bağlanıyor arkadaşlar. Yani vergi alma sürecinde benim uymam gereken şekli kim düzenliyor? Vergi usul kanunu düzenliyor. Arkadaşlar sebep, işlemi gerektiren neden, işlemin içeriği ve hedeflenen sonuç bu unsurların arasına girer. Eğer bu unsurlardan birisi eksikse işlem hukuka aykırı olabilir ve bu yüzden geçersiz sayılabilir. Şimdi ne anladık burada? bir. Vergilendirme işlemi devletin vergi alma sürecinin tek taraflı olarak yaptığı işlemlerdir. Bu işlemler belirli kurallara, yetki, şekil, usul ve benzeri ne dayanmalı ve hukuka uygun olmalıdır. Yetki, şekil, usul, sebep, konu, amaç idari işlemin kurucu unsurlarıdır diyoruz. Şimdi gelelim ikinci bölümümüze.
İkinci bölümümüze gelelim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi vergilendirme işlemlerinin idari işlemin unsurlarını e, göstermiştik arkadaşlar. Şimdi bunları biraz açıklayalım. Bakalım açıklamalarından daha iyi anlayabilecek miyiz? Devletin yaptığı her işlemde olduğu gibi demiştik. Vergilendirme işlemindeki temel unsurlarımız da vardır. E, idari işlemin unsurları olarak biz bunları adlandırırız. E, birincisi yetki unsuru. Arkadaşlar bu işlemi kim yapabilir? Yetki bir işlemi yapmaya hakkı olduğunu, kimin hakkının olduğunu belirler. Vergi ile ilgili işlemlerde bu yetki arkadaşlar kime bağlanmıştır? Vergi idaresine bağlanmıştır. Yani bir vergi dairesi mükellefe vergi cezası kesebilir, vergi tahakkuk ettirebilir, ihbarname düzenleyebilir, tahakkuk ettirebilir demiştik. Ee, ondan sonra izaha davet edebilir, daha birçok işlemi yapabilir. Ama bu işlemi herhangi bir rastgele kamu görevlisi yapamaz. Yani gidip bir e, polis, bir doktor sizin için vergi ceza ihbarnamesi tabii ki kesemez arkadaşlar. Zaten hani kesemeyeceğini hepimiz biliyoruz. E şekil unsuru bu işlem nasıl bir biçimde yapılmalı? Yani idarenin idaresi kararı belli bir biçimde ortaya konulmalıdır. Bu işlemler arkadaşlar genellikle yazıyla yapılır, yazıyla yapılır, sözlü yapılmaz. Vergi işlemlerinde mesela tebligat arkadaşlar yazılı olarak yapılır ve tebligatı yaptığınız kişiden imza alırsınız. V U K madde yirmi birde der ki tebliğ yazı ile yapılmalıdır. Yani tebliğin yazılı olarak yapılması bizim için şekli bir unsuru göstermektedir. Usul unsuru arkadaşlar hangi yollarla yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman baktığımız zaman bir vergi e, sürecinde vergi tebliğinin yani tebligatının posta ile ya da ilanen yapılması bizim için usulü gösterir. Örnek V U K madde doksan üç ilbi haberli taahhütlü posta ya da ilanen tebliğ gibi yöntemler gösterilmiştir. İşte bu yöntemler benim için bir usul yöntemidir.
Diğer bir işlemimiz sebep. Bu işlem neden yapıldı? Arkadaşlar burada idarenin işlemi yapma gerekçesi yer alır. Vergilendirme işlemlerinde bu neden genellikle vergiyi doğuran olaylardır. Vergiyi doğuran olay gerçekleştiği zaman özel, otomatikman idarenin vergi kesme, vergi kesme sebebi ortaya çıkabilir. Örnek, gelir elde eden bir kişinin beyanı verginin tarh sebebidir. Beyana esas olduğu zaman e, tarh sebebidir ve burada sebebimiz gerçekleştirilmiş olur. Sebep unsurumuz gerçekleştiği zaman da biz vergiyi tarh edebiliriz. Şimdi konu unsurumuz bu işlemin içeriği nedir? İdarenin işlemin neyle ilgili olduğunu ifade eder. Yani idari işlemin, örneğin vergilendirmede bu çoğu zaman arkadaşlar verginin türü ve miktarıdır. Örneğin katma değer vergisi, katma değer vergisi bir vergi türüdür ve miktarı genellikle yüzde bir, yüzde sıfır, yüzde on ve yüzde yirmi şeklinde kanunda düzenlenmiştir. İşte burada biz bu idari işlemin konusunun ne olduğunu anlayacağız. Mesela tarh işleminin konusu, mükellefin ödenmesi gereken verginin hesaplanması burada bizim için konudan konuyu gösterir arkadaşlar. Şimdi diğer bir unsuruna gelelim. Amaç unsuru. Bu işlemin hedefi nedir? Yani vergi işlemlerinde arkadaşlar nihai amaç tabii ki her zaman verginin tahsil edilmesi, yani devlete, hazineye gelir sağlanmasıdır. Eğer bu unsurlarda bir hata olursa bu idari işlem eksik ya da hatalı olabilir, iptal edilmesi gerekebilir ya da yok hükmünde, yani hiç yapılmamış sayılması gerekebilir. Örneğin arkadaşlar yetkisiz bir memurun vergi cezası kesmemesi hukuka aykırıdır ve iptal edilmesi gerekir. Ya tabii çok zor bir durum bu da biz yine o örnek olarak gösterelim. Evet, şimdi geldik vergilendirme süreci açısından idarenin yaptığı işlemlerde tek taraflı işlem niteliğinde demiştik. Bu işlemlerin özellikleri var. Şimdi bir icrailik, yürütülebilirlik işlemimiz var.
Devletin yaptığı işlem kişinin rızası gerekmeden sonuç doğurur. Yani senin rızan olmadan biz senden vergi tahakkuk ettirebilir, vergi tarh ettirebilir ve bunun ödenmesini isteyebiliriz. Örneğin arkadaşlar, vergi cezası kesildiğinde kişi kabul etmese de işlem gerçekleşebilir. Yani geçerlidir. Resen icra edilebilirlik, devletin aldığı kararı, devlet aldığı kararı doğrudan uygulayabilir. Kişiden izin almasına gerek yok. Örneğin kişi vergi borcunu ödemezse vergi idaresi otomatikmen haciz işlemi başlatabilir. Burada gelip Ahmet'e, Mehmet'e, Cevdet'e bak ben senin hakkında haciz başlatıyorum diye izin alması gerekmez. Bu idarenin elinde kamu gücünün olduğunun göstergesidir. Bir de bizim arkadaşlar hukuka uygunluk karinemiz var. Bir idari işlem mahkeme iptal etmedikçe, iptal etmedikçe hukuka uygun sayılır. Mahkeme iptal ederse işlem iptal olmuş olabilir. Yani vergi idaresinin işlemi yanlış dahi olsa kişi dava açıp kazanana kadar uygulanabilir. Ee, arkadaşlar burada dava açma süreleri de var biliyorsunuz. Özellikle vergi ceza ihbarnamelerine karşı otuz günlük süreyi geçtikten sonra dava açma e, şeyiniz, yetkiniz kaybolur. Dava açsanız bile dava çok yüksek ihtimal reddedilebilir. Burada bu otuz gün sürenin varlığı, ödeme emrine itirazda da on beş güne iniyordu diye hatırlıyorum. Bunları yapmadığınız sürece, bu yani davayı sizin açmadığınız sürece idare o işlemi doğru sayar ve sizin hakkınızda işlem yapabilir. Her işlem idari işlem midir arkadaşlar? Tabii ki de değildir. Devletin yaptığı her işlem teknik anlamda idari işlem değildir. Ee, sadece hukuki sonuç doğuran icrai nitelikteki işlemler idari işlem olarak yer alır. Ee, sonuca gelecek olursak vergilendirme işlemleri genellikle kişinin onayına gerek olmadan uygulanamaz, uygulanabilir. Tabii biz icrailik diyoruz. Devlet tarafından doğrulan yürürlük olabilir. Resen icra diyoruz ve hukuka da uygun olarak varsayılır. Mahkeme iptal edene kadar bu yanlış da olsa bu işlem bizim için geçerli bir işlem diyoruz. Ancak her işlem bu kapsama girmez. İdarenin yaptığı her düzenleme mutlaka icrai nitelikte değildir. İcrai olmayan işlemleri hazırlık işlemlerimiz, inceleme tutanaklarımız, yoklama tutanaklarımız vesaire oluşturabilir.
Evet, geldik hukuka uygunluk karinesine. Şimdi çok temelden gidiyoruz biliyorum. E, hızlı gitmektense daha temelden herkesin anlayacağı bir şekilde almak daha mantıklı arkadaşlar. Bu uygunluk karinesi arkadaşlar vergilendirme işlemlerinde özellikle idarenin yaptığı işlemlerin hukuka uygun olduğunu baştan kabul edilmesidir. Hukuka uygunluk karinesi nedir? Şimdi arkadaşlar idare tek taraflı olarak işlem yapar. İcra dedik. İdare işlem yaptığı gibi uygulamaya koyabilir. Resen icra dedik ve yapılan işlem hukuka uygun olarak kabul edilebilir. Yani ben sana bir vergi ceza ihbarnamesini keserim. Bu tek taraflı bir işlemdir. Kendiliğimden yapabilirim. E, direkt uygulamaya koyabilirim ve bu uygulamam benim yanlış olsa bile sen mahkeme kararı alana kadar ben bunu hukuka uygun olarak kabul edilebilirim. Arkadaşlar mükelleflerin itirazları var biliyorsunuz. E, vergi idarelerinin yaptığı işlemler sonucunda. Bunlardan uzlaşma, şikayet, cezaya itiraz yolları idareye yapılabilir. Tabii bunların süresinde yapılması gerekmektedir. Veya Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde vergi mahkemeleri görevlidir. Bu vergi mahkemelerine dava açabilirsiniz. İspat yükü mükelleftedir arkadaşlar. Nasıl yani? Şimdi arkadaşlar bir e, vergi bir vergi bir olayı gerçekleşti. Veya gitti devlet size res, resen bir işlem yaptı. Siz gidip devlete bunu itiraz edeceğiniz zaman buradaki ispat yükümlülüğü size aittir. Yani o işlemin o işlemin düzgün yapıldığını kanıtlama size ait. Örnek verecek olursak arkadaşlar devlet geldi size fatura düzenlemediğinizden dolayı ceza kesti. E size bunu tebliğ etti. Siz de dediniz ki ben bu faturayı kestim. Ama devlet sana sözlü olarak ben bu faturayı kestim, yemin ediyorum buna bakmaz. Zaten vergi usul kanunları der ki yemin hariç tüm delillerle ispatlaman gerekiyor. Sen o faturayı kestiğine dair somut deliller getirirsen ihbarnameden kurtulabilirsin. Ama somut bir delilin yoksa o faturayı kessen bile, kesmiş olsan bile ispat yükümlülüğü sende olduğu için ve ispat edemediğin için ceza ile karşı karşıya kalabilirsin. Arkadaşlar dava açmak işlemi durdurmaz. Ama dava sonucunda işlem durdurulması derse işlem durur.
Şimdi arkadaşlar mesela tarh işlemlerinde bizim otomatik durdurma dediğimiz vardır. Vergi mahkemesinde açılan dava tarh edilen vergi, ceza ve faiz gibi yükümlülüklerin tahsilini durdurur. Yani dava sonuçlanmadan bu paralar tahsil edilemez. İkinci istisnamız yürütmenin durdurulması kararı. Mahkeme şartları uygun bulursa der ki işlemin yürütülmesine karar verilmiştir der ise bu işlem geçici olarak uygulanmaz. Yani hukuka uygunluk karinemizde devletin işlemi geçerlidir, hemen uygulanır. Mükellef karşı çıkıyorsa itiraz etmeli ve ispatlamalıdır. Dava açılması işlemi durdurmaz ama tarh işlemi için istisnai bir koruma var dedik. Ee, şimdi arkadaşlar idari işlem teorilerinde birinci videomuzu bitireceğiz. Bu konuda neleri anladık? Burada aslında vergi e, usul kanununa girerken bizim vergi usul kanunundaki temel bileşenlerimizi, temel yükümlülüklerimizi, temel göstergelerimizi işledik. E, umarım faydalı bir ders olmuştur. Şimdi e, bir sonraki dersimizde idari işlem teorilerini vergilendirme süreci içerisinden e, işleyeceğiz. E, umarım bu video size yararlı olmuştur. E, en azından vergi usul kanununa başlayan, vergi usul kanunu öğrenmeye çalışan e, arkadaşlarımız için faydalı olmuştur. E, vergi usul kanunu dediğim gibi çok önemli bir kanundur. E, bizim Türkiye vergi sistemimizde, Türk vergi sistemimizde usulü düzenleyen en önemli kanundur. Bu yüzden e, çok fazla yer vereceğiz vergi usul kanununa. E, çünkü vergi usul kanununa uyulmadan yapılan her işlem usulsüz sayılabilir arkadaşlar. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir, dersimizi beğenmişsinizdir. E, kendinize iyi bakın, iyi dersler dilerim. Görüşmek üzere.